Kimsin lan sen? Benim karımdan ne istiyorsun?
Çocuğuma sebep oldunuz. Görmeyin inşallah.
Beni gerçekten seviyorsan katil yaftasını alırsın üstünden Cihan.
Gelin dizimizin yeni bölümünde Hançer'in geçmişten gelen anne özlemi onu annesini affetmeye itecek. Bu zorlu süreçte Cihan, Hançer'in kararlarında en büyük destekçisi olacak. Ancak Cemil, annesini geçmişteki hatalarıyla bir türlü kabullenmek istemeyecek. Hançer ise annesinin samimiyetine güvenerek büyük bir hata yapacak. Öte yandan Metin, bir süreliğine Beyza'nın planlarına destek verecek. Bunu öğrenen Sinem için ise işler tehlikeli bir hal alacak. Sinem, Metin'in Beyza'ya yardım etmesini ve ailesine duyduğu öfkeyi anlamakta zorlanacak. Yeni sezonda Metin'in karanlık yüzü iyice ortaya çıkacak. Özellikle son planlarıyla birlikte Metin'in Melih'e zarar verdiği kesinleşecek. Tüm bu gelişmeler dizide tansiyonu daha da artıracak. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.